Merhaba sevgili gençler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Beyzade Bahadır Yılmaz. Bugün sizlerle gaz basıncı ile alakalı soru çözümlerine başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar birinci soruya baktığımızda Torricelli deneyi ile alakalı bazı bilgiler verilmiş. En başta Torricelli'nin yaptığı deney hakkında konuşmamız lazım. Torricelli deniz seviyesinde hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu bir düzenekte yeterince geniş bir kabı cıva ile doldurmuş, 1 metre uzunluğundaki cıva dolu cam boruyu ağzı açık, ucu kap içerisinde kalacak şekilde cıva dolu kaba daldırmıştır. Yani en başta arkadaşlar şu geniş olan kaba cıvayı doldurmuş. İçerisinde cıvamız var. Sonra arkadaşlar 1 metre uzunluğundaki cam tüpün içerisine de ağzına kadar cıva olacak şekilde doldurmuş. Sonra arkadaşlar başlangıçta 100 santim düzeyine kadar cıva dolu olan cam borudaki cıva seviyesinin 76'ya kadar düştüğünü gözlemlemiş. Ama ne yapmış arkadaşlar? Cam tüpü böyle tutarak, parmağıyla tutarak ters bir şekilde daldırmış. Ters bir şekilde daldırdığı zaman tüpün içerisine borudaki cıva seviyesi önceden 1 metreyken cıva seviyesinin gitgide aşağı doğru düştüğünü gözlemlemiş ve arkadaşlar belirli bir seviyede kaldığını görmüş. Belirli bir seviyede kalıp bu yüksekliği ölçmüş. Bu yükseklik ölçüldüğünde 76 santim çıkmış. Ve bu deneyi birkaç kere daha tekrarladığı zaman hep cam borudaki cıva seviyesinin 76 santimde kaldığını gözlemlemiş. Yaptığı bu deneyin sonucunda atmosfer basıncının deniz seviyesinde ve hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu yerde 76 santim cıva olduğu çıkarımında bulunmuştur. Buradaki cam borudaki cıvanın tamamının sıvı içerisine, kap içerisine dökülmemesinin tek sebebini şu açık olan kısımlardan açık hava basıncının bastırması, sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı aynen ileteceğinden dolayı buradaki açık hava basıncının yaptığı basınç sıvıya iletilmiş ve sıvı içerisinde civanın, cam boruda civanın 76 santim yükseklikte kalmasını gözlemlemiş. Ve böylece arkadaşlar Torricelli yaptığı deneyde açık hava basıncını sıvı basıncı cinsinden hesaplamıştır. Torricelli'mizin yaptığı deney bu. Şimdi arkadaşlar sorumuza devam edelim. Buna göre Torricelli'nin kurduğu düzenek ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Düzenekte 1 metreden daha uzun bir cam boru kullanılsaydı cıva seviyesi 76 santimden daha büyük olurdu denmiş. Şimdi şeklimize tekrar dönelim arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Buradaki 76 santimlik civa seviyesinin tek sebebi açık hava basıncının bu yan taraflardan açık olan kısımlardan bastırıp civayı boru içerisinde yükseltme hareketi yapmasından. Bu borunun uzunluğu ne kadar uzun olursa olsun arkadaşlar bu yüksekliği değiştiremeyeceğinden dolayı A seçeneğimiz yanlış çıkacaktır. B'ye bakıyoruz. Düzenekte kullanılan cam borunun kesit alanı daha küçük olsaydı. Kesit alanı derken arkadaşlar inceliğinden bahsediyor. Hemen tekrardan şeklimize geri dönelim. Arkadaşlar ben Torricelli'nin kullandığı deneyde kesit alanını büyütüp ya da küçültürsem hatırlayacağınız üzere sıvıların uyguladığı basınçta kabın şeklinin herhangi bir önemi yoktu. Cam boruyu daha dar bir boru yaparsam arkadaşlar yine şurası olmasa bile yine cam borudaki sıvı seviyesi 76 santim olarak ölçülecekti. Çünkü burada sıvımızın yaptığı basınç birinci olarak derinliğe bağlıydı. İkinci olarak arkadaşlar sıvı yoğunluğuna bağlıydı. Kabın şeklinin herhangi bir önemi yoktu. Dolayısıyla arkadaşlar B seçeneğimiz de yanlış çıkmış oluyor. Cam borunun kesit alanının herhangi bir önemi yoktur. Torricelli bu düzenek ile açık hava basıncını sıvı basıncı cinsinden ifade etmiştir. Hemen şeklimize tekrardan geri dönelim. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar açık hava basıncı dediğimiz gibi şu yan taraflardan açık olan kısımlardan bastırarak sıvı seviyesinde yükselmeye ve buradaki sıvının bir basınç yapmasına neden olmuştur. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar aynı sıvı içerisinde aynı seviyelerde basınçlar birbirlerine eşitti. Şu işaretlediklerim noktalar aynı seviyede olduklarından dolayı sol taraftaki basıncımız P0, sağ taraftaki basıncımız ise 76 santimlik civamızın yaptığı basınç. Dolayısıyla arkadaşlar Torricelli yaptığı bu deneyde açık hava basıncını sıvı basıncı cinsinden ifade etmiştir. Doğru. D seçeneğine bakalım. Torricelli bu düzenekte civa yerine su kullansaydı, civa yerine su kullanmış olsaydı 50 santim uzunluğunda bir cam boruya ihtiyacı olurdu. Hemen şeklimize geri dönelim. Arkadaşlar baktığımız zaman Torricelli yaptığı deneyde açık hava basıncını sıvı basıncı cinsinden ifade etmiş. Eğer ben burada civa yerine su kullansaydım aynı açık hava basıncını ölçmem lazımdı. Aynı açık hava basıncını ölçeceğim için bu sefer suyun basıncını hesaplamam lazımdı. Arkadaşlar açık hava basınçları aynı olduğundan dolayı civamızın yaptığı basınçla suyun yaptığı basınç birbirlerine eşit olmak zorunda.
Ama hatırlayacağınız üzere arkadaşlar civamızın yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür. Dolayısıyla aynı basıncı yapabilmesi için civamızın yüksekliği suyun yüksekliğinden küçük olmak zorunda. Yani biz Torricelli deneyinde civa yerine yoğunluğu daha küçük olan suyu kullansaydık 76 santimden daha büyük bir yükseklik ölçecektik. Hatta arkadaşlar Milli Eğitim kitabımızda da var. Civa yerine su kullanılsaydı civa kullanıldığı zaman yüksekliğimiz 76 santim olarak ölçülürken su kullandığımız zaman yüksekliğimiz 1033,6 santim çıkacaktır. Bunun sebebi tekrardan söyleyelim. Civamızın yoğunluğunun büyük, suyumuzun yoğunluğunun küçük olmasından dolayıdır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği çıkar. Bir diğer sorumuza baktığımızda yukarıda verilen ifadelerin doğru veya yanlış olmalarına göre değerlendirirsek hangi çıkışa ulaşabiliriz? Arkadaşlar ifadelerimizi tek tek okuyalım. Doğru olanları D harfiyle, yanlış olanları Y harfiyle takip edeceğiz. Dünyamızı saran atmosfer tabakası ağırlığından dolayı yeryüzünde bulunan varlıklara bir basınç uygular. Evet arkadaşlar, Torricelli deneyinde şunu ispatlamıştı. Atmosferde bulunan gazlar temas ettikleri cisimlere, örnek veriyorum bir kişi olduğu zaman temas ettikleri cisimlere bu gaz molekülleri bir basınç uyguluyor. Ve bu uygulanan basıncı da şu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Her bir gaz molekülü, hatırlarsanız katı tanecikleri, şurayı sileyim. Katı tanecikleri, moleküller birbirlerine yapışıktı. Maddenin en düzenli haliydi. Sıvı halde ise arkadaşlar moleküller birbirlerinden uzaklaşıp aralarında belirli bir miktar boşluk olmaya başlıyordu ve akışkan özellik kazanmaya başlıyordu. Gaz taneciklerinde ise arkadaşlar moleküller birbirlerinden oldukça uzaklaşıp maddenin en düzensiz haline geçtiği halde. Burada arkadaşlar her gaz molekülü titreşim hareketi yapıyor. Bu titreşim hareketinden dolayı durmadan hareket halindeler ve temas ettikleri cisimlere çarpma hareketi yapıyorlar. Cisimlere her çarpmaları basınç anlamına geliyor. Yani taneciklerin titreşim hareketinden dolayı çarpma sayısı arttıkça uyguladığı basınç da artacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ağırlığından dolayı yeryüzünde bulunan varlıklara gaz tanecikleri bir basınç uygulamış oluyor. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı artar demiş. Arkadaşlar şurayı silip tekrardan bir şekil çizeceğim.
Hava moleküllerinin her birinin kendine has bir ağırlığı vardır arkadaşlar. Örnek veriyorum, burası bir dağ eteği olsun. Atmosferde bulunan hava molekülleri her tarafta bulunacaktır ama eşit miktarda bulunmayacaktır. Ağırlıklarından dolayı bu moleküller arkadaşlar aşağı doğru hareket edecektir. Dolayısıyla aşağılarda molekül sayısı daha fazlayken yukarılarda deniz seviyesinden uzaklaştıkça molekül sayısı azalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar deniz seviyesine yakın yerlerde yoğunluk fazla, yani molekül sayısı fazla. Üst kısımlarda ise arkadaşlar yoğunluk, yani molekül sayısı az. Dolayısıyla yoğunluk fazla olduğu için arkadaşlar bu noktalarda basınç fazla olacaktır. Açık hava basıncından bahsediyoruz. Burada yoğunluk az olduğundan dolayı basınç az olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalacaktır. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı artar dediği için arkadaşlar yanlış ifadeden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkmış olur. Bir diğer sorumuza baktığımızda özdeş barometreler kullanılarak oluşturulan düzeneklerde cam borulardaki sıvı seviyelerinin eşit olduğu gözleniyor. Buna göre barometrelerde kullanılan sıvıların yoğunlukları arasındaki ilişki soruluyor arkadaşlar. Şimdi şeklimize baktığımız zaman az önce ifade ettiğimiz gibi dağın üst kısımlarında ve alt kısımlarında hava molekülleri bulunuyor. Ama ağırlıklarından dolayı bu moleküller arkadaşlar aşağı doğru hareket edip burada molekül sayısının artmasına, dolayısıyla aşağı seviyelerde basınç fazla. Dağın üst seviyelerinde arkadaşlar açık hava basıncımız azdır. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Cam borulardaki sıvı seviyeleri basınçlar farklı olmasına rağmen eşit olarak ölçülüyor. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Cam borudaki sıvı seviyesi nelere bağlı olarak değişecektir? Birinci olarak arkadaşlar cam borudaki sıvı seviyesi açık hava basıncı.
açık hava basıncına göre değişkenlik gösterecektir. Eğer açık hava basıncı fazla ise cisme daha fazla basınç uygulandığından dolayı sıvı seviyesi yükselecektir. Dolayısıyla açık hava basıncıyla doğru orantılı olacaktır. İkinci olarak baktığımız zaman arkadaşlar cam borudaki sıvı seviyesi sıvının yoğunluğuyla orantılıdır. Ama ters orantılı mı doğru orantılı mı ona bakalım şimdi arkadaşlar. Eğer hatırlarsanız ne dedik? Cam boruda cıva yerine su kullanılsaydı suyun yoğunluğu küçük olduğundan dolayı cam borudaki yükselme miktarı fazla olacaktı. Yani sıvının yoğunluğu arttıkça yükselme miktarı az olacağından dolayı ters orantılı olacaktır arkadaşlar. Cam borudaki sıvı seviyesi üçüncü olarak deniz seviyesinden yükseklik ile deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça basıncım, deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça basıncımız azalacağından dolayı cam borudaki sıvı seviyesi de azalacaktır. O yüzden yükseklere çıktıkça, deniz seviyesinden yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalacağından dolayı cam borudaki sıvı seviyesiyle ters orantılı şekilde olacaktır. Şimdi sorumuza geri dönelim. Özdeş barometreler farklı seviyelerde ölçülünce sıvı seviyeleri eşit çıktı. Buna göre yoğunlukları arasındaki ilişkiyi bulalım. Şimdi bakın arkadaşlar. K barometresine çok fazla basınç yapılmış ama M barometresine az basınç yapılmış. Yani burada basınç fazla, burada basınç az. K barometresine çok fazla basınç yapılmasına rağmen H kadar yükselmiş. L'ye de az basınç uygulanmasına rağmen o da H kadar yükselmiş. Buradan şu ifadeyi çıkaracağız arkadaşlar. Yoğunluğu büyük olan sıvıyı H kadar yükseltmek için fazla basınç uygulanmış. Yoğunluğu az olan sıvıyı H kadar yükseltmek için de az basınç uygulanmış. Dolayısıyla sıvı yoğunlukları arasında K büyük, L büyük, M ifadesi çıkacaktır. Tekrar söyleyelim. K'nın yoğunluğu büyük olduğu için fazla basınç uygulamamız lazım ki H kadar yükselsin. M'nin yoğunluğu küçük olduğu için ona da H kadarlık yükselmesi için az basınç uygulanmak zorunda. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkmış olacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda Torricelli deneyini yapmak isteyen bir grup öğrenci okullarının bahçesinde hava sıcaklığının 20 derece olduğu bir günde deney düzeneğini hazırladığında cam tüpteki sıvı yüksekliğini 74 santim ölçerken, şimdi burada duralım arkadaşlar.
Aynı deney düzeneğini bir hava sıcaklığının 20 santigrat derece olduğu bir günde yapmışlar ve açık hava basıncı, o gün etki eden açık hava basıncını 76 santim civa olarak ölçmüşler. Aynı bahçede hava sıcaklığının 10 derece olduğu bir günde tekrarladıklarında değişkenimiz ne arkadaşlar? Sıcaklık. Tekrarladıklarında cam tüpteki sıvı seviyesini 72 santim olarak ölçüyorlar. Hazırlanan deney düzeneklerinde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve sabit tutulan değişkenler hangi ifadeler olarak kullanılacaktır? Şimdi bakın arkadaşlar, bir deney hazırlanmış. Deneyde bazı araştırmak istediğimiz özellikler var. Dolayısıyla biz bağımlı değişkenler, bağımsız değişkenler ve kontrol edilen değişkenimizi, yani sabit tutulan değişkenlerimizi yazmak zorundayız. Burada tekrar ifade edelim. Neyin etkisini araştırmak istiyorsak o bağımsız değişkenimiz olacaktır. Birinci ve ikinci günde yapılan deneylerde değişkenimiz ne arkadaşlar? Sıcaklık. Sıcaklık değiştiği için bağımsız değişkenimiz sıcaklık. Sıcaklık değiştiği için buna bağımlı olarak ne değişecektir? Açık hava basıncı değişecektir. Sabit tutulan, yani kontrol edilen değişkenimiz ise bu deneyler aynı bahçede yapıldığı için kontrol edilen değişkenimize deniz seviyesinden yükseklik ya da aynı cins sıvılar uygulandığından dolayı sıvı cinsi gibi ifadeler ekleyebiliriz. Ama bizim araştırmamız ne? Sıcaklığa bağlı olarak basıncın, açık hava basıncın değişikliği. Dolayısıyla şıklarımıza bakalım arkadaşlar. Bizim bağımsız değişkenimiz sıcaklık olacak. Ortamın sıcaklığı bağımsız değişken, sıcaklığa bağlı olarak cam borudaki sıvı yüksekliği yani açık hava basıncı değişkenlik göstermiş olacak. Ve ardından arkadaşlar sabit tutulan değişkenlerde sıvının cinsi olmuş olur. Yani cevabımız D seçeneği çıkacaktır. Bir diğer sorumuza baktığımızda yukarıda verilenlerden hangileri gaz basıncı ile ilgilidir? Arkadaşlar günlük hayatta bazı durumlarla karşılaşıyoruz. Bu durumlardan bazıları katı basıncıyla alakalı, arttırmaya ve azalmaya yönelik, bazıları sıvı basıncıyla, bazı durumlarda gaz basıncıyla alakalı. Tek tek inceleyelim arkadaşlar. Otomobillerin hidrolik fren sistemlerinde. Arkadaşlar hidrolik sistemlerde hatırlayacağınız üzere sıvıların basıncı iletme özelliği kullanılıyordu. Sıvıların basınç Basıncı, uygulanan basıncı aynen iletme özelliğinden faydalanılıyordu. Vantuzların cama yapışması. Vantuzların cama yapışmasında bildiğiniz üzere vantuz askılıklar vardır arkadaşlar. Şöyle hatırlayacağınız üzere. Şöyle şurada çengeli vardır. Havlu mavlu asarız. Vantuzlar arkadaşlar belirli bir kuvvetle sıkıştırılıyor. Belirli bir kuvvetle sıkıştırıldığı zaman vantuzun içerisindeki veya şu silikonla yapılan plastiğin yapılan maddenin içerisindeki hava dışarı çıkıyor arkadaşlar. Hava dışarı çıktığı zaman burada basınç azalıyor. Basınç azaldığı zaman arkadaşlar açık hava basıncı bu etrafından bastırarak bu vantuzun cama veya vantuz askılıkların cama yapışmasına neden oluyor. Dolayısıyla vantuzun cama yapışmasında açık hava basıncı etkilidir. Üçüncü olarak deodorant veya parfüm şişelerinde. Arkadaşlar deodorant veya parfüm şişelerinde kapalı gaz basıncı kullanılmış oluyor. Parfüm şişelerinde arkadaşlar içerisine yüksek basınçla sıkıştırılmış gaz vardır. Yüksek basınçla sıkıştırılan gazımız arkadaşlar. Biz buradan kuvvet uyguladığımız zaman buradan kapağı açmış oluyoruz ve dışarıda arkadaşlar basınç az. İçeride ise arkadaşlar basınç fazla. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar akışkanlar basıncın yüksek olduğu yerden basıncın düşük olduğu yere doğru hareket edeceğinden dolayı burada sıkıştırılan gaz düğmeye bastığımız zaman dışarı çıkacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar burada da gaz basıncından yararlanılmış olunur. Dolayısıyla arkadaşlar yukarıda hangileri gaz basıncı ile ilgilidir? 2 ve 3. ifadeler gaz basıncıyla alakalıdır. Bugünkü dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.